Ne yapıyorsun bebe?
E vurmayacak mı beni?
Niye vurayım oğlum seni?
E babamı öldürdüm.
E oğlum ailemizi korumak için yapmışsın işte. Videoda da bizim kadınlarımız, çocuklarımız var. Aileni korumak için babamızı öldürdün.
Ha, kızmadın mı yani, öldürmeyeceksin mi?
Hayır oğlum, niye öldüreyim?
Hani şimdi ben... Hani vurmayacaktın?
Hıncımı atayım dedim.
Yamaç Bey, tebrik ederim, kazandınız. Son sözlerimi duymayacak mısınız? Lütfen. İyilik kötülüğü öldürür derler. Ama siz büyük bir hata yaptınız. Ya neymiş o? Çok yakınsınız.
Karaca almış valizini, çekmiş gitmiş.
Ne demek o?
Ne diyorsam o Sultan Hanım.
Öyle mi? Yasmin öyle demiyor ama.
Yasmin nereden bilecek ki?
Dün gece biz yokken o evdeydi. Ve bana bir silah sesi duyduğunu, sonra da senin Karaca'yı yerde boğarken gördüğünü söyledi. Ayrıca tavana bakınca kurşun deliği göze çarpıyor. Fena faka bastın. Or.
Karaca?
Şimdi senin böyle karşına geçip neden yaptın bunu, niye yaptın, o gitmişti, söz vermiştin, bir şey yapmayacaktın falan demeyeceğim.
Kızım ne oldu sana? Ne yapmışım?
Ha beni lafa tut, silahı öyle tutayım sana mal mal, sonra beni boğarak öldür ha. Madem tek başıma işe kalktım, Yamaç amcama haber vermedim, o zaman ben indireceğim seni.
Karaca, kızım.
Ben senin kızın değilim. Selim'in kızıyım ben.
Ha Kulkan.
Hı. Aa! Hayvan herif. Söz verdin lan.
Ha oldu amına koyayım. Sizin gibi adamlara verdiğimiz sözleri tutacağız bir de he. Sonra sen beni Afganistan'a kaçırıp senelerce işkence yaparak hafızamı kaybettireceğim bana. Oldu canım, ben almayayım.
Abicim ne tarafa gidiyoruz? Güney Amerika'ya. Nasıl yani abicim? Ama önce son bir vedamız var. Ya da siktir et ya, ne vedası. Sonra beni bulup öldürürler falan. Sür havaalanına. Peşime göndermişler bir veleti takip ediyor. Kaçmak zor olmadı. Videoyu da gönderdim enişteme. Öldürsün Vartolu ile beraber amcayı da. Oo, durmak yok.
Yamaç, tapuları getirdim. Abi neredesin, gözünü seveyim, seni arıyoruz sabahtan beri. Bir şey yok oğlum, bir şey yok. Bu Çağatay bana tuzak kurmuştu. Ben de hepsini öldürdüm. Çağatay derdimiz bitti artık.
Sen hallettin tek başına.
Nasıl oldu abi? Siz beni tanımadınız herhalde. Benim adım Selim Koçovalı. Cemil! Abi kurtar beni abi. Geldim oğlum. Ey kafanı ey. Anam. Ee, siktir sıçtık. O ne demek lan yavşak? Hı?
Vay be.
Ladies and gentlemen'lar. Bir halay çekmeyek mi ulan ayılar?
Kalk lan oradan.
Sebep?
Orası senin yerin değil. Orası İdris Koçova aman. Şimdi sana burada racon keserdim de. Hazır kafam yerindeyken direkt sıkam kafana. Yoksa gene bunarım. Sonra sen beni İdris'in arabasıyla kandırırsın. Issız bir gecede sıkar öldürürsün falan, uğraşamam.
Sebep?
Ya kim bilirdi bu pezevenkin İdris ölünce buraları ele geçirmeye çalışacağını? Bilemem kardeş. Portakalı soymadan içinden ne çıkacak bilemem.
Selamun aleyküm. Yamaç çok havalı.
Bir bitmediğiniz zamana koyayım.
Açın şu elektriği. Vurun şunları, vurun.
Lan dur lan oğlum, biz nereye gidiyoruz? Burası bizim mahallemiz değil mi? Gidip savaşalım.
Mahalleyi korumak için zaten.
Lan mal, onlardaki silah da bizim elimizdeki su tabancası mı? Kaç sezondur iki üç kişiyle kimleri kimleri bitirdik. Şimdi kaç kişiyiz, niye kaçıyoruz? Dönün lan.
Cengiz Erdenet'e dua et oğlum. Yat kalk Cengiz Erdenet'e dua et. Ya da etme. Baba dur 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 dur, ne yapıyorsun, dur.
Sakın, sakın. Hepsini öldürürüm. Ben kendini öldürmeni istemiyorum. Oğlunu öldürmeni istiyorum. Ya da tam tersi, bana fark etmez. Biriniz ölecek, diğeri de darmadağın olacak. Baba oğul, oğul baba, fark etmez bana.
Sakın bir daha böyle bir şey yapma. Ben halledeceğim, sana söz veriyorum. Çözeceğim, bir yolunu bulacağım.
Ne çözümü bulacaksın gerizekalı? Abilerin hepsi tutuklandı. Kimse kalmadı geriye. Bir tek siz varsınız. Son hamlemi güzel yaptım Yamaç, kabul et. Son hamlemi çok güzel yaptım. E hadi, hadi. Bakışmaya kesin de sıksanıza.
Baba buldum. İkimiz de birbirimize sıkalım. Sonra Yücel de bizimkileri öldürsün. Hepimiz ahirette buluşur, rakı içeriz.
Güzel fikir. Hayır! Öldürün! Hepsini öldürün!
Nehir!
Ömer.
Nehirim, bitirdiler seni Nehir.
Ömer.
Kahrolsun efyamcılar. Nehir.
La oğlum ne bu nehir sevdası?
Ya sus. Horzum Gökhan gitti, Nehir kanser yaptı. Küçücük oğlu vardı onun. Annelik duygusunu az yaşadı kadın. Neden lan? Neden?
Ee, her şeyin bir sonu vardır.
Hep o yamacın yüzünden. Üç kız geçti elinden.
Ne yapsın oğlum, adam yalnız mı kalsın? Hem babasının sözü vardı, tohum istiyordu.
Lan babasına sözü olsun tamam. Nehirden bir çocuğu olacak. Beraber doktorda baktınız, bir de halk dilinde pipisi olan bir oğlu olacaktı. Koçovaların devamını getirecek.
Efsun'a niye bulaşıyorsun? Gerçi Efsun da salak. Güya babasının intikamını almaya geldi çukura, aşık oldu yamaca. Ay klişe.
Yani o konuda haklısın. Yamaç Efsun'u, Efsun Yamacı öldürecekken ne ara karı koca oldular anlamıyorum.
Ya onu bunu bırak. Bu Efsun'u ailecek affettiler. Ama Sultan anamız haklı olarak Efsun'u kapı dışarı ettiği için Efsun sinirlenip bir de bazı hataların affı olmuyor diye bir de racon kesip üstüne bir de yamaca ya ben ya da annen dedi ya la.
Aynen ha, Yamaç da harbi salak. Neymiş o bedel ödemiş. O zaman biz de vurak birinin babasını, sonra onun kızına aşık olak, sonra kendi halimizi öldürek, o kız da bizi affetsin. Böyle saçmalık mı olur lan?
Harbiden he. Ama Junior'ı maçım en azından Vartolu gibi hayat yaşamadı. Efsun'u o konuda takdir ettim şimdi.
Oğlum benim anlamadığım şey Akın. Duvarda Çare Akın Koçovalı yazıyordu. Ne oldu o iş?
La onu bunu bırak, mektuba ne oldu oğlum? Akın'ın da parmağı vardı dedesinin ölümünde. Onu kimse öğrenemedi. Şanslı piç.
Ne dedin sen? Ee...
Aa.
Ve sonra bu Topal Nedim bizim öldüğünü sandığımız Cumali amcaya çalıştığını öğrendik. Sonra da o ikisini de öldürdük.
Çünkü o Cumali denen o bu çocuğu... Tövbe estağfurullah. Bak ölüyken bile günah sokuyor. Babaanneme küfür ettiriyor. Affedersin babaannem.
Tamam abi yeter. Yani amca çukuru ele geçirme planı yapıyormuş.
Ve senin o babanın oğlu amcam aşağı amcam yukarı bütün kulaklarında seviyordu o şerefsizi.
Ne var sanki? Herkes hata yapar Cumali abi bey.
Lan konuşma! Herif gelir gelmez babamın koltuğuna oturdu. Ne bok olduğu baştan belliydi. Siktir! Siktir!
Bu çocuk olmamış Sultan Hanım. Bu çocuk olmamış. Medet hadi yürüsene oğlum. Abi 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 abi. Abinin a**ına koyayım Medet.
Abi gözünü seveyim. Şu an diziyi izler gibi izliyorum sizi.
Benim anlamadığım şu. Çağatay'ın Kulkan'a inanıp harabe bir yere gitmesi.
Ve o arada maskelerinin kayıplara karışması. Ne oldu, Çağatay'ın parası mı bitti? Yoksa Kemal sete mi gelmemişti?
O ölmedi mi lan?
Detaylara pek takılmamak lazım. Neyse ki Kulkan'ı önceden öldürdüm. Yoksa yılların acısını çıkartacaktı. Erdenetler devri tamamen bitti. Ve ben artık Efsun ve Masal'ımla beraber mutlu mesut yaşıyorum. Efsun ve Masal demişken senin bir de oğlun var biliyorsun değil mi?
Aa evet ya oğlum büyüdüğünde Vartolu gibi gelip intikam için Masal'ı öldürürse?
Al sana yeni dizi. Oğlum.
Lan bebe!